Sevgili öğrencilerimiz merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bugün sizlere matematik dersinden iki basamaklı sayılarda çarpma işlemleri yapalım adlı konumuzu anlatacağım. Beni dikkatli ve güzel bir şekilde dinlediğiniz takdirde bugün neler öğreneceğiz, sizler neler yapacağız? İki basamaklı bir sayıyla bir basamaklı bir sayı nasıl alt alta çarpılır onu öğreneceğiz. Daha sonrasında iki basamaklı iki sayıyı alt alta nasıl çarpıldığını hep birlikte öğreneceğiz ve uygulamalarda bulunacağız. Ve en sonunda 3 basamaklı bir sayıyla bir basamaklı sayıyı çarpacağız. Daha öncesinde çarpma işlemleri yapalım adlı iki tane video çekmiştim sizler için. Bu videolarımı izlemeyenler varsa mutlaka izlemelerini tavsiye ediyorum. Bu videolarda iki tane tek basamaklı sayıyı çarpmayı öğrenmiştik ve daha sonrasında çarpım tablolarını oluşturmuştuk. Bugün iki basamaklı sayıyla bir basamaklı sayı ve iki basamaklı sayıları alt alta çarpmayı hep birlikte öğreneceğiz. Eğitici, eğlenceli ve sıra dışı örneklerden oluşan bir ders hazır mısınız? Hazır mısınız? Dersimiz başlasın o zaman. Sevgili öğrencilerimiz, daha önceki derslerimizde tek basamaklı sayılar nasıl çarpılır hep birlikte öğrenmiştik. Bugün daha fazla basamaklı sayılar nasıl çarpılır hep birlikte kolay bir şekilde öğreneceğiz. İki basamaklı bir sayı ile bir basamaklı bir sayıyı alt alta çarparken neler yaparız? Nasıl çarparız? Altta bulunan bir basamaklı sayıyı üstte bulunan sayının önce birliklerinden başlayarak daha sonrasında onluklarından çarpmaya devam ederek çarpımı buluruz ve çarpım sonucunu yazarız. Çarpım sonucunu yazarken eldelere de dikkat etmemiz çok çok önemlidir. Şimdi birkaç tane örnek yapalım. Hemen anlayacaksınız. Sayımız geldi, bakın görüyorsunuz. 24 sayısı ile iki basamaklı bir sayı 3 sayısını çarpalım. 3 de bir basamaklı sayı. Az önce de söylediğim gibi 3'ü ne yapıyoruz? 24'ün birler basamağındaki 4 ile çarpıyoruz önce ve daha sonra 24'ün onlar basamağındaki 2 ile çarpıyoruz. Hemen başlayalım o zaman. 3 kere 4 kaç eder? Hemen 3 parmağımı açıyorum ve 4'er 4'er sayıyorum. 4, 8, 12. 3 kere 4, 12 eder. Ne yapıyorduk? Aynı toplama ve çıkarma işleminde olduğu gibi her basamağa bir rakam yazıyorduk. 12 iki basamaklı bir rakam olduğu için 12'nin birler basamağındaki ikisini yazıyoruz. 12'nin ikisi diyoruz. Elde var bir onluk diyoruz. O onluğu unutmuyoruz. Sırada ne yapıyoruz? 3 ile onlar basamağındaki 2'yi çarpacağız. 3 kere 2 kaç eder? 3, 6 eder değil mi? Bir de onluğu katıyoruz. Az önce bir onluk vardı. Onlukları toplayarak yani ekleyerek katıyoruz. 6 onluğa bir onluk ekledik. 7 onluk eder. 24 ile 3'ü çarptığımız zaman sonuç nedir? Çarpım nedir? 72'dir. Yani bu işlem aslında 24'ün 3 defa yan yana veya alt alta toplanmış halidir. Gösterelim. 3 tane 24'ü alt alta getiriyoruz ve topluyoruz. Bakın birler basamağında 4, 4 daha 8. 8, 4 daha kaç eder? 12 eder. 12'nin ikisini yazıyoruz. Elde var bir onluk. Onlar basamağında da 3 tane 2 görüyoruz. 2, 2 daha 4, 4, 2 daha 6 eder. Bir de elde vardı 7. Bakın 24'ü 3 defa alt alta topladığımız zaman 72 sonucuna ulaşırız. 24'ü 3 ile çarptığımız zaman da 72 sonucuna ulaşırız. Zaten çarpma işlemi tekrarlı, ard arda aynı sayıların kısa yoldan toplanmış haliydi çocuklar. Bir örnek daha yapalım mı sizlerle? Haydi yapalım. 36 ile 5 sayısını çarpalım. Ne yapıyorduk? Alttaki sayıyı üstteki sayının birlikleri ve onluklarının sırasıyla çarparak buluyorduk. 5 ile 6'yı çarptığımız zaman 5 kere 6 kaç eder? 30 eder değil mi? 30'un sıfırını yazıyoruz. 30 nasıl bir sayıydı? 3 onluk 0 birlikten oluşan bir sayıydı. O zaman 30'daki 3 onluğu onlar basamağına aktarıyoruz. Elde var 3 onluk diyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? 5'i, altta bulunan 5'i onlar basamağındaki 3 onlukla çarpıyoruz. 5 kere 3 kaç eder? 15 eder değil mi? Az önce de 3 elde vardı. 16, 17, 18. 18'i de yazıyoruz. Sıfırın sol tarafına yazıyoruz. Sonuç nedir? Çarpım nedir? 36 ile 5 çarptığımız zaman 180 sayısına ulaşırız. Bir örnek daha yapalım sizlerle beraber. 25 ve 8 sayılarını çarpalım. 8 ve 5 çarpıyoruz öncelikle. 8 kere 5 kaç eder?
8 parmağımı açıyorum. Beşer beşer sayıyorum. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40. 40 eder. Ne yapıyoruz? 40'ın sıfırını yazıyoruz. 40'ın sıfırını birler basamağı bölümüne yazdık. Elde var 4 onluk. Şimdi 8 ile onlar basamağındaki 2'yi çarpıyoruz. 8 kere 2 kaç eder? Ya da 2 kere 8. 16. Elde var 4 onluk demiştik. 4'ü ekliyoruz. 17, 18, 19, 20. Sıfırın sonuna 20'yi de ekliyoruz. Ve 25 ile 8'i çarptığımız zaman çarpım olarak hangi sonuca ulaşırız? 200 sayısına ulaşırız. Bir örnek daha yapalım sizlerle beraber. 35 ve 4'ü çarpalım. Birler basamağından başlıyoruz. Yani bir basamaklı 4 ile 35'in birler basamağındaki 5 çarpıyoruz. 4 kere 5 kaç eder? 20 eder değil mi? 20'nin sıfırını yazıyoruz. Elde var 2 onluk. 2 onluğu hemen not ediyoruz. Şimdi 4 ile onlar basamağındaki 3'ü çarpıyoruz. 4 kere 3 kaç eder? 12 eder değil mi? Az önceki 2 onluğu da ekliyoruz. 13, 14. 35 ile 4'ü çarptığımız zaman çarpım nedir çocuklar? 140'tır. Bir örnek daha yapalım sizlerle beraber. 62 ve 4 sayılarını çarpıyoruz. Yine altta bulunan bir basamaklı sayı ile üstte bulunan sayıların birler ve onlar basamaklarını sırasıyla çarpıyoruz. 4 kere 2, 2, 4, 6, 8 eder değil mi? 8'i hemen yazıyoruz. Sırada 4'ü onlar basamağında bulunan 6 sayısıyla çarpmaya geldi. 4 kere 6 kaç eder? 4 parmağımı açıyorum ve 6'şer 6'şer sayıyorum. 6, 12, 18, 24. Bu sefer bakın biliyorsunuz elde yoktu. Hemen 24'ü de 8'in sonuna yazıyoruz. 62 ile 4'ü çarptığımız zaman 248 sayısına ulaşırız. Ne yapmış olduk sizlerle beraber? İki basamaklı bir sayıyla bir basamaklı bir sayıyı alt alta nasıl çarparız? Onu hep birlikte kolayca öğrenmiş olduk. Şimdi sırada ne var? İki basamaklı iki sayıyı alt alta çarpmak var. Sevgili öğrencilerimiz, iki basamaklı iki sayıyı alt alta çarpabilmek için hangi işlem basamaklarını sırasıyla uygulamalıyız? Burayı çok dikkatli bir şekilde dinlemenizi istiyorum. Çünkü iki basamaklı iki sayıyı alt alta çarpabilmek bugünkü videomuzun en önemli konusu çocuklar. İki basamaklı sayıyı alt alta, iki tane sayıyı alt alta çarparken ne yapıyoruz? Altta bulunan sayının birler basamağındaki sayı ile üstteki sayının önce birlikleri ve daha sonra onlukları çarpılır. Yani dersimizin başında anlattığım iki basamaklı sayıyla bir basamaklı sayının çarpımı gibi çarpılır ve çarpım sonucu yazılır.
Bu birinci basamağımız. İkinci basamakta ise ne yapıyoruz? Altta bulunan sayının onlar basamağındaki rakam ile üstte bulunan sayının birler basamağı ve daha sonrasında onlar basamağı da sırasıyla çarpılır ve az önce bulduğumuz çarpımın onlar basamağından başlayarak yazılır. İki sayının çarpımını da bulduktan sonra biz iki sayıyı bulduktan sonra bu iki sayıyı ne yaparız? Toplarız. Dikkatli bir şekilde toplarız. Eldeliklere de dikkat ederek toplarız ve iki basamaklı iki sayının alt alta çarpım işlemini gerçekleştirmiş oluruz. Birkaç tane örnek yapalım. Çok kolay bir şekilde anlayacaksınız. Sayılarımız gelsin. 24 ve 12 sayıları ne yapalım? Alt alta çarpalım. Az önce dediğim gibi alttaki sayı kaç? 12. 12'nin birler basamağındaki 2 sayısını üstteki 24'ün birlikleri ve onluklarıyla sıra sıra çarpıyorum. 2 kere 4 kaç eder? 8 eder. Hemen 8'i birler basamağına yazıyoruz. Şimdi 2'yi ne yapacağım? Onlar basamağındaki yukarıdaki sayının onluklarındaki 2 ile çarpıyorum. 2 kere 2 4 eder. 4'ü de hemen 8'in soluna yazıyoruz. Yani 12'nin ikisini yukarıdaki sayılarla çarptık ve 48 bulduk. Birinci basamağı başarıyla tamamlamış olduk. Şimdi sırada ikinci basamak var. Şimdi 12'nin onlar basamağındaki bir onluğu görüyorsunuz değil mi? Bir rakamını görüyorsunuz. Bu bir rakamını yukarıdaki 24'ün önce birlikleriyle sonra da onluklarıyla çarpıyoruz. 1 kere 4, 4 eder değil mi? Bu 4'ü peki nereye yazacağız? Az önce bulduğumuz sayının altına yazacağız tabii ki elbette ki ama neresine yazacağız? Onluklarından başlayarak yazacağız. Neden? Çünkü bu 12 sayısındaki 1 onlar basamağındadır. Onlar basamağında olduğu için sayının altına yazarken onluklardan başlayarak yazacağız ve doğru bir şekilde sonucu bulacağız. 1 kere 4 4 eder dedik. Bu 4'ü üstteki 48'in 4'ünün altına yazıyoruz. Bakın gördüğünüz üzere. Şimdi 1'i 24'ün onlar basamağındaki 2 ile çarpıyoruz. 1 kere 2 kaç eder? 2 eder. 2'yi de hemen soluna yazdık. Üstteki sayı bakın görüyorsunuz 48. Alttaki sayı da 24 oldu. Tabi biraz bir basamak kaymış şekilde oldu. Hiç sorun değil. Hemen çizgimizi çekerek toplama işlemini gerçekleştiriyoruz. 8'in altında sayı olmadığı için 8'i aynen indiriyoruz. 4, 4 daha 8 eder.
Ve üstte bir sayı olmadığı için 2'yi de aynı şekilde indiriyoruz. 24 ve 12'yi çarptığımız zaman hangi sonuca ulaşırız? 288 sayısına ulaşırız. Bir örnek daha yapalım sizlerle beraber. Çok daha iyi bir şekilde anlayacaksınız. 35 ve 23 sayılarını çarpalım. 23'ün bakın birler basamağındaki 3'ü yukarıdaki sayılarla sırasıyla basamaklara dikkat ederek çarpıyoruz. 3 kere 5 15 eder değil mi? 15'in 5'ini yazıyoruz. Elde var 1 onluk. Bunu unutmuyoruz. Hemen oraya not ediyoruz. Şimdi 3'ü neyle çarpalım? Onlar basamağındaki 3 ile çarpalım. En üstteki sayının onlar basamağıyla çarpıyoruz. 3 kere 3 9. Bir de az önce elde vardı. 10 eder. Hemen onu yazıyoruz. Ne oldu sayımız? 105 oldu değil mi? Birinci basamağı başarıyla tamamladık. Şimdi sıra ikinci basamakta. 23 sayısının onlar basamağındaki 2'yi görüyorsunuz değil mi? Bu 2'yi yukarıdaki sayılarla sırasıyla çarpıyoruz. 2 kere 5 10 eder değil mi? 10'un sıfırını yazıyoruz. Nereye yazıyoruz? Az önce çarpmak istediğimiz iki sayısı onlar basamağında değil mi? O zaman 105'in onlar basamağındaki alt tarafına yazıyoruz. Oradan başlayarak yazıyoruz. Oraya 1 0 yazıyoruz. Elde var yine 1. Bir onluk var. Şimdi 2'yi 3 ile çarpıyoruz. 2 kere 3 6 eder değil mi? 6'yı da oraya yazıyor muyuz? Hayır, yazmıyoruz. Az önce bir onluk vardı. Onu da katarak yazıyoruz. 7 eder ve 70 olarak buluyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? 105 ve bir basamak kaydırılmış 70'i toplayalım. 5'i aynen indiriyoruz. 0 0 da 0 eder. 1 yüzlük, 7 yüzlük daha 8 yüzlük eder. 35 ve 23 sayılarını çarptığımız zaman sonuç nedir çocuklar? 805'tir. Bir örnek daha yapalım sizlerle beraber. 28 ve 14 sayılarını çarpalım. Hemen 14'ün birler basamağındaki 4 ile üstteki sayıları basamaklarına dikkat ederek çarpıyoruz. 4 ile önce 8'i çarpıyoruz. 4 kere 8 8, 16, 24, 32 eder değil mi? 32'nin ikisini yazıyoruz. Elde var bu sefer 3 onluk. 3'ü hemen not ediyoruz. Şimdi o 4'ü üstteki onlar basamağındaki 2 ile çarpıyoruz. 4 kere 2 kaç eder? 8 eder. 3 de elde vardı. 9, 10, 11. 11'i hemen 2'nin soluna yazıyoruz. Birinci basamakta 112 sayısına ulaştık. İşlemimizin ikinci basamağına geçiyoruz. İkinci basamağında da bakın onlar basamağında ne vardı? Bir onluk var değil mi? O bir rakamını üstteki 28'in önce birler basamağı ve sonrasında onlar basamağıyla çarpıyoruz. 1 kere 8, 8. Bu 8'i nereye yazacağız?
Az önce bulduğumuz 112'nin onlar basamağının altına yazıyoruz. Çünkü az önce çarpmak istediğimiz bir onlar basamağındaki bir sayıydı. Hemen oraya yazıyoruz 8'i. 1 kere 8 8 eder dedik. Ve sırada 1'i üstteki 2 ile çarpıyoruz. 1 kere 2 2 eder. Hemen 2'yi de soluna yazıyoruz. 112 ve 28 sayılarını bulmuş olduk. Bunları hemen topluyoruz. 2'yi aşağı indiriyoruz. 8 bir daha 9 eder. Ve yüzler basamağında bir yüzlük, iki yüzlük daha 3 eder. İşlemimizin sonucu nedir? 28 ve 14'ü çarptığımız zaman 392 sayısına ulaşırız çocuklar. Ne yapmış olduk sizlerle beraber? İki basamaklı iki sayı nasıl alt alta çarpılır? Hep birlikte öğrenmiş olduk. Şimdi ne yapalım? 3 basamaklı bir sayıyla bir basamaklı sayıyı nasıl çarparız? Onu öğrenelim. 3 basamaklı bir sayıyla bir basamaklı sayıyı nasıl alt alta çarparız? Dersimizin başında iki basamaklı bir sayıyla bir basamaklı sayıyı nasıl çarpıyorsak aynı uygulamayı yaparak çarparız çocuklar. Bu çarpımı yaparken yine dersimizin başında olduğu gibi eldeliklere de dikkat etmemiz çok çok önemli. 125 ve 3 sayılarını birlikte çarpalım. Altta bulunan bir basamaklı sayıyı üstteki sayının önce birlikleriyle, sonra onluklarıyla ve daha sonra yüzlükleriyle sırasıyla çarpalım ve eldelere de dikkat edelim çocuklar. Önce o zaman 3 ile 5'i çarpmamız isteniyor. 3 kere 5, 3 tane 5, 5, 10, 15. 15'in 5'ini yazıyoruz. Elde var 1 onluk. Şimdi 3'ü neyle çarpacağız? Onlar basamağındaki 2 ile çarpacağız. 3 kere 2 6 eder değil mi? Az önce bir onluk da vardı. Onu da katıyoruz. 7 eder. Onlar basamağına 7 onluğu hemen yazıyoruz. Şimdi 3'ü yüzlüklerdeki bir yüzlükle çarpıyoruz. 3 kere 1 3 eder. Hemen 3'ü de oraya yazıyoruz. 125 ve 3'ü çarptığımız zaman sonuç nedir? Çarpım sonucu 375'tir. Bir örnek daha yapalım. 140 ile 4'ü çarpalım. Yine 4'ü sırasıyla basamaklarda çarpıyoruz. 4 kere 0 kaç eder? Herhangi bir sayıyı 0 ile çarptığımız zaman sonuç yine 0'dır. Çünkü 0 yutan elemandır çocuklar. 4 tane 0 yine 0 eder. 0'ı hemen oraya yazıyoruz. Şimdi 4'ü onlar basamağındaki üstteki sayının onluklarındaki 4 ile çarpıyoruz. 4 kere 4, 4, 8, 12, 16. 16'nın 6'sını yazıyoruz. Elde var 1 yüzlük.
Unutmuyoruz, onu hemen yazıyoruz. Şimdi 4'ü yüzler basamağındaki 1 ile çarpıyoruz. 4 kere 1 4. Bir de az önce yüzlük elde vardı. 5 yüzlük eder değil mi? Hemen 5 oraya yazıyoruz. 140 ve 4'ü çarptığımız zaman sonuç nedir? 560'tır. Bir örnek daha yapalım sizlerle beraber. 234 ve 3 sayılarını sırasıyla çarpalım. 3'ü önce birliklerdeki 4 ile çarpıyoruz. 3 kere 4 12. 12'nin ikisi elde var. 1 onluk. Onu hemen not ediyoruz. Şimdi 3 ile 3'ü çarpmamız isteniyor. 3 kere 3 9. Bir de az önce elde vardı 10. Onun nesini yazıyoruz? Birler basamağındaki sıfırını yazıyoruz. Elde var. Şimdi bir yüzlük. 3 kere 2 6. Bir de az önce yüzlük vardı, elde vardı. 7. 7 yüzlüğü hemen oraya yazıyoruz. 234 ile 3'ü çarptığımız zaman sonuç nedir? 702'dir. Bakın 3 basamaklı bir sayıyla bir basamaklı sayıyı da çok kolay bir şekilde çarpmayı öğrenmiş olduk. Sevgili öğrencilerimiz, bugün sizlerle beraber iki basamaklı ve üç basamaklı sayıyı bir basamaklı bir sayıyla alt alta nasıl çarparız onu öğrenmiş olduk ve daha sonrasında iki basamaklı iki sayıyı alt alta çarpmayı öğrenmiş olduk. Umarım bu videom sizler için çok faydalı olur. Bu videomu izledikten sonra sizler de iki veya daha fazla basamaklı sayıları alt alta çok kolay bir şekilde çarpabilirsiniz çocuklar.
我住森林 中的布 谷鸟，家住在美丽的半 山腰。
Dersimizin başından sonuna kadar beni dikkatli ve güzel bir şekilde dinlediğiniz ve izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.
看太阳落 下去又回来，世界它多美妙。
Kanalımı takip etmenizi bekliyorum. Kanalıma abone olabilirsiniz.
蝴蝶跳着动人的舞蹈，它的秘 密没有 人知道。
Beğeni, öneri, görüş ve yorumlarınız da benim için çok çok önemlidir.
美丽 的白云 悄悄哭泣，那是雨 水的味道。
Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
啦啦啦啦啦啦啦啦啦啦，啦啦啦啦啦啦啦啦啦，啦啦啦啦啦啦啦啦，啦啦啦啦啦啦。
Hoşça kalın.